Merhaba gençler, şu videodan telekinezi nedir öğrendiyseniz o zaman size telekinezi nasıl yapılır öğretebilirim. Telepatide çığır açtığımı biliyorsunuz. Halbuki telepatiye sonradan başlamıştım ama benim asıl ilgi ve uzmanlık alanım telekinezidir. Bu yüzden bu konuda bana daha çok güvenebilirsiniz. Başarıyı arttırmak için telepati ve astral seyahatte bazı değişiklikler yapmıştım. Şimdi de sıra telekinezideki bazı yapı taşlarını değiştirmekte. Telekineziyi hara denilen göbek deliğinin oradaki merkezden yani çakradan enerji alarak yapıyorduk. Eskiden tabii ki. Diğerlerinde olduğu gibi telekinezideki en büyük yanlışımız da buydu. Enerjiyi yanlış yerden alıyorduk. Enerji dediğimiz şey ruh gücüdür. Parapsikolojideki tüm ruhsal güçleri ruhunuz sayesinde yapıyorsunuz. Bazen enerjim azaldı, enerjim yetmiyor deyip dışarıdan enerji çekiyorsunuz ya, aslında o çektiğiniz enerji yaşam gücüdür. Yani ruhtur. Ruh sadece insanda değil bütün varlıklarda bulunuyor. Bu yüzden enerji dediğiniz yaşam gücünü çekebildiniz. Tabii siz bu gücü vücudunuzdaki yanlış yerden çektiğiniz için enerjinizin bittiğini, azaldığını düşündünüz. Enerji dediğiniz şey benim tabirimle ruh, azalabilen, bitebilen bir şey değil. Ya gücü çekmeyi, kontrol etmeyi, cisimlere yönlendirmeyi bilmiyorsunuz ya da bedeniniz ile ruhunuz arasında irtibat eksikliği var. Bir sonraki videoda çakradan, letaiften bahsedip onları nasıl güçlendirebileceğinizi anlatacağım ama bu videoda hemen telekinezinin nasıl yapıldığını anlatayım. Sizin bildiğiniz çakralar 7 tanedir ve bedeninizde şu hizada sıralanmıştır. Telekineziyi yaparken yalnızca tek bir noktadan yani karnınızda bulunan çakradan enerji almak yerine bütün çakralardan enerji alsaydınız telekineziyi başaracaktınız. Çakralar hakkındaki tüm bilgiler Budizm ve Hinduizm'den gelmiştir. Ben ise yerlerini ve işlevlerini İslam'da anlatılan şekliyle kabul ediyorum. Bu yüzden size İslam'da anlatılan çakralardan, diğer adıyla letaiflerden nasıl güç alarak telekinezi yapabileceğinizi anlatacağım. Hatta anlatacağım anlatacağım deyip durmadan anlatmaya başlayayım. Bu letaifler, siz adına çakra diyebilirsiniz. Bu letaifler bir araya gelerek ruhu oluşturmuştur ve biz de ruhu kullanarak telekinezi yapacağız. Çok fazla letaif var ama biz 5 tanesinden güç alarak yapacağız. İlk önce yerlerini göstereyim, sonra hayal ederek buradan güç alacaksınız. İlk letaif sol meme ucunun 4 parmak altında bulunuyor. İsmi kalp, normal kalp değil, sadece ismi kalp yani. Sağ meme ucunun 4 parmak altında ise ruh bulunuyor. Gerçek ruh değil, isim benzerliği var. Sol meme ucunun 2 parmak üzerinde sır, sağ meme ucunun 2 parmak üzerinde hafi, boğaz kemiğinin 2 parmak altında ise ahfa bulunuyor. Kalp ve ruhu anlatırken meme uçlarının 4 parmak altında dedim ya, bu erkekler için kadınların direkt memelerinin altında bulunuyor. 4 parmak saymalarına gerek yok. Bu gücü iki elinize de yönlendirebilirsiniz ama benim tavsiyem tek elinizde toplamanızdır. Hangi eliniz olduğu fark etmez. Odaklanmanız açısından tek el daha iyi olur ama siz bilirsiniz, çok da bir şey fark etmez ama. Odaklanma açısından fark eder de enerji çıkışı anlamında bir şey fark etmez. Bu 5 noktanın kendine özel rengi var. Hayal ederken bu renkleri kullanabilirsiniz ama bu videoda bahsetmeyeceğim. Bir sonraki videoda bahsedeceğim. Şimdi bahsedersem İyice kafanız karışır. Bu 5 noktanın da sürekli enerji ürettiğini düşünün. Kalpteki enerjinin yukarıya çıkıp sır noktasına, ruhtaki enerjinin yukarıya çıkarak hafi noktasına geldiğini düşünün. Kalp ve sırrı, ruh ve hafiyi ahvanın oraya getirin çapraz bir şekilde. 5 letaifin gücünün, enerjinin bu noktada birleştiğini düşündükten sonra kolunuzdan aşağıya doğru elinize, avuç içinize bu gücü getirin. Bunu yaparken hareket ettirmek istediğiniz cismi sakın düşünmeyin. Enerjiye odaklanıp avuç içinize getirin. Güç artık avuç içinizde olduğuna göre hareket ettirmek istediğiniz cismi düşünebilirsiniz. Bu enerjinin ona çarparak artık ne yaptırmak istiyorsanız bunu gerçekleştiğini hayal edin, düşünün. Bu hayali kafanızın içinde yapıyorsunuz tabii ki ama hayal etmekte ilerledikçe halüsinasyon görüyormuşçasına bunu görmeye başlayacaksınız. Ben sadece tek kolu anlattım ama isterseniz güç buradayken, enerji buradayken omuzlarınızdan iki elinizin avuç içine de enerjiyi getirip telekineziyi öyle de yapabilirsiniz. Peki ben elimi kullanmak istemiyorum, sadece bakarak telekinezi yapmak istiyorum diyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Farklı bir şey yapmayacaksınız. Enerjiyi buraya getirdikten sonra yukarıya kafanızın içinden, gözlerinizden dışarıya çıkaracaksınız. Üçüncü göz için ayrı video çekersem bu gözlerden enerji çıkarmayla alakalı farklı şeyleri de anlatırım. Telekinezinin yapılışını öğrendiniz. Artık Pisivel'den başlayarak tek tek hepsinin videosunu çekmeme gerek yok değil mi? Sonuçta hepsi aynı şekilde yapılıyor. Bu tabi telekinezinin ilk yapılış yöntemiydi. İkinci bir yöntem daha var. Benim daha çok hoşuma giden. Onu farklı bir videoda anlatırım. Anlattığım şekilde telekineziyi yaptığınız halde ben yine başarılı olamadım diyorsanız merak etmeyin, çözümü çok kolay. Şu videoyu izleyin, o sorunu da halledin. Bu zamana kadar hep yanlış öğrendiğimiz için sadece siz değil ben de yanlış öğrendim. Bu yanlışları değiştirmemiz gerekiyordu. Bu başaramama sorununa da ben çözüm ürettim. Başarılı olabilmeniz için ruhsal güçleri 3 adımda geliştirin videosunda karşılamanız gereken şartlardan bahsettim. Ama bunları karşılamak gerçekten zor değil. Özel bir çaba sarf etmeden bu 3 aşamayı geçtiğiniz zaman telekinezi, telepati, astral seyahat bütün dallarda başarı sağlayacaksınız. İstek videonuz varsa söyleyin, listemin sonuna eklerim, zamanı geldiğinde çeker sizin o isteğinizi de karşılamış olurum deyip videoyu bitiriyorum gençler. Kolay gelsin, görüşmek üzere.